Alo, iyi günler. Erdoğan Bey mi?
Evet.
Ee, Ökkeş Elmasoğlu, Erzin Belediye Başkanı. Nasılsınız? Günaydınlar, hayırlı cumalar.
Günaydın. Buyurun başkanım.
Bir hal hatır sorayım diye aradım. Ee, arıyorum böyle müsait oldukça, fırsat oldukça. Vatandaşlarımızı e, ne yapıyorlar, nasıl gidiyor, hayatları nasıl, ee, yapabileceğimiz bir sıkıntıları var mı diye bir arayayım sorayım dedim.
Çok şükür başkanım.
Bir hal hatır sorayım diye arıyorum, onun için aradım. Bir merhaba diyeyim, ne yapıyor, nasıl rahatı, keyfi iyi mi?
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Ee,
Allah razı olsun. Vallahi iyidir başkanım ya. Çalışıyoruz işte.
mücadele, hayat mücadele işte, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen başkanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Bizler de işte, biz de ne yapalım, koşturuyoruz, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Nasılsınız başkanım? Vallahi, vallahi şaşırdım başkanım ya.
Evet.
Yani e, ilk kez, ilk kez yani bir, e, bilmiyorum.
Ee,
Ben ilk kez karşılaştım böyle bir şeyle başkanım ya.
doğrudur, doğrudur. Biz de ilkleri yapmak için geldik. Vatandaşımızın her zaman elimizden geldiğince yanında olmaya çalışıyoruz.
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Ee, işte fırsat buldukça da arıyorum ben de işte vatandaşlarımız ne yapıyor, na- nasıl gidiyor diye.
Çok, çok, çok sağ olun başkanım ya.
Sağ olasın. Ee, var mı bir isteğin?
Canınızın sağlığı başkanım. Allah'a emanet olun.
Kendine dikkat et. Hadi hayırlı cumalar olsun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz inşallah. Saygılar.
Hayırlı cumalar başkanım. Görüşürüz.
Sağ ol, sağ olasın. İçin arıyorum böyle pandemiden dolayı çıkamıyoruz bir yere. Ee, telefonu kayıtlı olanlar varsa e, bir hal hatır soralım diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl rahatınız iyi inşallah?
Başkanım sağ olun. İyiyiz başkanım, sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun, çok mutlu ettiniz.
Allah iyilikler versin. Estağfurullah. Rahatınız, keyfiniz iyi, herkes iyi inşallah.
İyidirler, sağ olun, şükürler olsun, teşekkür ederiz.
İyi. Allah iyilikler. Var mı yapacağımız bir şey, elimizden gelen bir sıkıntınız?
Sağ olun başkanım, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz inşallah. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun köyde?
Vallahi iyiyim hocam. Benim biraz koyunlar var işte.
Hmm.
Yukarıda gidiyorum.
E, soğukta dikkat et koyunlara da.
Yok şu an karnı doyar. Daha yağmur ıslanmazsa sıkıntı olmaz. Şu an biraz poyraz da şu an iyi hava güzel, bir sıkıntı yok.
İyi iyi. İnşallah bir gün de geliriz e, bir çayını içmeye. Ökkeş Elmasoğlu, Erzin Belediye Başkanı. Nasılsınız? Abi, sağ olasın.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bir cuma günü de e, vatandaşlarımızı arayıp bir hal hatır soruyorum dedim. Pande.
He, sağ olun. Allah razı olsun.
Merhabalar Erzin Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu. Nasılsın?
Evet, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. E, valla pandemiden dolayı bir yere çıkamıyoruz dedik. E, telefon numarası olanlara e, bir hal hatır soralım diye arıyorum böyle e, fırsat buldukça.
Evet. Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl rahatın, iyi inşallah.
Çok şükür iyi.
İyi günler Melek Hanım mı?
Evet.
Merhabalar Ökkeş Elmasoğlu, Erzin Belediye Başkanı. Nasılsın?
İyiyiz. Siz sormalı.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Valla pandemiden dolayı çıkamıyoruz. Biz de numarası olanlara ulaşabildiklerime ulaşıp bir hal hatır sorayım diye aradım. Ee, nasıl?
He, çok şükür, çok şükür.
Na Sağ olun, sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim işte, sizin sesinizi duyduk daha iyi oldu. Evet, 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 evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Eşim de sabah sizden bahsetti.
Ha,
Çarşıda görmüştü. Kolay gelsin dedim dedi.
hayırdır inşallah. Bak ne kadar tesadüf olmuş, evet.
Evet, kahvaltıda sizden bahsetti. Yol çalışması bir şey yapılıyormuş dedi.
He, evet.
Kolay gelsin dedi. Ben dedim avukat dedim çok iyi falan dedi.
He. Sağ olasın, sağ olasın.